Hep beraber para toplayabilirsek en azından doksan dokuz depreminden sonra depremi yaşamış fakat yıkılmamış binaları gerçekten yıkıp bizlerin yapması lazım. Yoksa onla, oturanlara bırakırsak hiç kimsenin maddi gücü yok.
Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tahsin Becan, depremle ilgili Kent yetmiş yedi T V'ye konuştu.
TOBB'un kendi bünyesinde bir hesap numarası açıldı. Bu sadece oradaki konutların acilen yapılmasında kullanılacak. Oradaki konut yapımı da TOKİ arsayı ve altyapısını yapıp bize teslim edecek. Tamamen yapımı müteahhitliği TOBB'a ait. Kendi paramızı toplayıp kendimiz yapacağız. E, tahmin ediyorum çok ciddi bir rakamda konutları bir an önce yapıp teslim ederlerse farklı illerde yaşayan kişiler bir an önce hatıralarının olduğu, yaşamının sürdürmek istediği memleketlerine geri dönüş yaparlar. Yoksa burada biz onları saraylarda baksak çok mutlu olmaları mümkün değil. Bunu biz de yaşadık. O anlamda bu şekilde biz konutları yapmak üzere yola çıktık. Artık ticaret odası olarak konutlara destek toplayacağız bu saatten sonra.
Gün içerisinde yapılan il koordinasyon toplantısına katıldığını beyan eden Tahsin Becan, Yalova'da da beklenen İstanbul depremine karşı alınabilecek önlemler hakkında konuştu.
Artık şapkayı önümüze koymamız lazım. Burada hepimizin suçu var. Her şerde bir hayır vardır ama artık şu depremde herkesin bir akıllanmış olmasını dilerim. Yalova için konuşursak nasıl iki gün önce tüm Türkiye kenetlendi, bu depremle ilgili ciddi paralar toplanabiliyorsa biz de Yalova'da yaşayanlar olarak iki ay, üç ay sonra ne zamansa çok geciktirmeden bu yardımlaşma paketini tekrar konuşup hep beraber para toplayabilirsek en azından doksan dokuz depreminden sonra depremi yaşamış fakat yıkılmamış binaları gerçekten yıkıp dört katsa dört kat, beş katsa beş kat olarak bizlerin yapması lazım. Yoksa onla, oturanlara bırakırsak hiç kimsenin maddi gücü yok. Aynı Kahramanmaraş örneğini yaşarız. Yoksa şu anki yardımlara baktığımız zaman yapılan yardımların maddi bedeliyle bu binaların hepsi yapılırdı. Keşke zamanında bu yardımları toplayabilseydik de bu depremi yaşamadan önce bu binaları yenileseydik daha doğru olurdu. Biz ne zaman deprem oluyor veya sel oluyor o zaman aklımıza geliyor. Benim Yalova için dileğim bu.